Selamünaleyküm sevgili dostlar. Şu an Kırıkkale Şehitler Müzesi'ndeyiz. Aslında asıl niyetimiz silah fabrikasına gitmekti. Daha doğrusu silah müzesine gitmekti ama ilginçtir. Bütün her yerde şeyler kalktı. Yasaklar kalktı ama burada yasak devam ediyor. Çok enteresan bir durum. Atıyorum lokantalarda, iş yerlerinde, mağazalarda, insanların günde binlerce insanın girdiği yerlerde yasaklar kalktı. Belki şuraya günde silah müzesine belki günde 20 insan zor girecek. Yasak var. Enteresan bir durum. Bayram sonuna kadar yasak varmış. Yeniden de özel izin almaya çalışıyorum. Belki gerekirse valiliği bile arayacağım inşallah. Ama şu an Şehitler Müzesi'ne geldik. Buraya gezelim. Tankımız da 10 numara duruyor. Uçağa bak uçağa. Evet. Çok güzel bir uçak. Beğendin mi? Beğendin mi? Buradan gel buradan. Burası açık. Evet. Çok güzel.
Çok güzel baksana. Çanakkale'ye gelmiş.
Ha, burada şehitler var. Evet. Ondan dolayı ismi şehitler.
Şehitler var hepsi değil mi?
Selamun aleyküm.
Selamünaleyküm.
Aa, hepsinin adına birer şey dikmişler. Ağaç dikmişler. Baksanıza başına.
Hı hı.
Hadi dua yapalım.
Bu polis şehitmiş. Ahmet Serttaş.
Ahmet Serttaş mı?
Evet.
Ha, soy ismimiz bayağı benziyor.
Aynen.
Hadi dua yapayım. Olur.
Başka bir şey yok mu? Var.
Wow. Galiba içi daha güzel. Ya böyle
Tabii tabii şehitlerle alakalı şeyler vardır.
Açsana bir.
Ne diyor bak. Birinci Dünya Savaşı, Kurtuluş Savaşı.
Bu aziz vatan için can verenleri asla unutmayacak.
Birinci Dünya Savaşı, Kurtuluş Savaşı. Bak orada isimler de yazıyor hepsi bak.
Ay.
İnşallah burada kapalı değildir.
He. Oo.
Bu şey neydi bu bir şey hatundu.
Bayrakları bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır.
Üstündeki kandır.
Toprak eğer uğruna ölen varsa vatan.
Toprak ev uğrunda ölen varsa vatandır. Maalesef müze kapalı olduğunda içeri giremedik. Çok saçma sapan şeyler. Hiçbir şey anlamıyorum ben.
Bu benim.
Böyle çok kalabalık yerleri açanlar buraları açmıyorlar. Sanki buraya günde milyonlarca insan geliyor sanki. AVM gibi binlerce insanın girip çıktığı yeri açıyorlar. Şurada çoluğumuza çocuğumuza tarihimizi göstereceğiz. Bu tip yerleri kapatıyorlar. Yazık ya, yazık. İnanın sadece buna ben görevden kaçma derim. Başka bir şey demem. Sadece görevden kaçma derim.